E, dönemin e, Gaziantepspor Başkanı Celal Doğan telefon attığımızda.
Eski futbolcusu.
O günkü başkanı.
E, Sayın Doğan, yayınımıza hoş geldiniz. Sanıyoruz e, Turgay Demir'in, sanıyorum e, çünkü e, yayına bağlanmak istediğiniz arkadaşlarım bana az önce iletti, bir dakika kadar önce. Şu anda da yanımızdasınız, hoş geldiniz. E, siz de çok uzun süreler Türk futboluna e, Türk futboluna damgasını vurmuş e, önemli isimlerden birisisiniz.
Alo.
E, sanıyorum o bahsi geçen Gaziantepspor Fenerbahçe maçı ile ilgili olarak bir söz hakkı doğdu size. Herhalde ondan konuşmak istediğiniz diye düşünüyorum.
Ben ne dediğinizi de duymadım. Dışarıdayım şu anda. Televizyonda izleme şansım olmuyor. Ee, Gaziantepspor Fenerbahçe maçıyla ilgili e, şike iddialarıyla ilgili laflar ettiğinizi duydum. Ne derece olduğunu bilmiyorum. Ne dediğinizi de bilmiyorum.
O zaman bir okuyalım size e, Celal Bey.
Ben bir özetleyeyim. E, dönemin Gaziantepsporlu bir futbolcusunun ülkesinde Rusya'da verdiği bir röportajla ilgili bir detay aktarmıştı Turgay Demir, okusun.
Yo, ben okuyayım buradan. Evet. Erik, Erik Yahimovic'in okuyorum sözlerini size.
Dinliyorum ben sizi, evet.
Türkiye'de kime sorsanız ya da ya Fenerbahçe ya da Galatasaray şampiyon olur der. Bu şartlar altında Fenerbahçe ile oynuyorduk. Onları ilk yarıda avladık ve üç sıfır öne geçtik. Ancak devre arasında bize ne olduğunu anlamadım. İkinci yarıda bir şekilde gol kaçırıyorduk. Devre arasında Fenerbahçe'nin başkanı soyunma odasına inmişti ve çok kızgındı. Çok farklı şeyler yaşadık.
Kimin odası? Kimin soyulmasıymış?
Sizin soyunma odanıza değil, herhalde kendi soyunma odasından bahsediyor.
Nereden biliyormuş? Nasıl görmüş?
Şimdi bir dakika ben okuyayım, siz cevabınızı verirsiniz.
Her şeyi bir dakika. Ya şimdi bakın kardeşim, ben kusura bakmayın ama.
Bitireyim ama çok üç cümle kaldı Celal Bey, üç cümle kaldı.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun.
Çok farklı şeyler yaşadık. İkinci yarıda dört üç yenik duruma düştük. Gaziantep'e döndüğümüzde evet maçı sattınız dediler. Ben de bu yönde hissetsem de pek ayrıntı bilmiyorum. Açıklaması bu.
Şimdi bana Kirilov çok haysiyetli bir adam. Bunu resmi ağzından bunu getirin. Hep bütün dediklerinizi kabul edeceğim. Bu bir. İki, bırakın Kirilov'u, Antepspor tarihinde ilk defa şampiyon olacak. Antepspor'un bütçesine, daha doğrusu Amerikan bütçesi, Amerikan'ına bir tek yani Antepspor'un satın alma gücü yetmez. İki maçı herkes izledi. Biz üç bir galiptik. İki dakika sonra Mustafa kaçırdı, dört bir oluyordu. Beş dakika sonra Fatih kaçırdı, beş bir oluyordu. Artık herkes bunu bin defa seyretti ki bu iş e, şike değil. Antepspor o iki şartla eforunu ayarlayamadı. Maçın dört üç mağlup olmasını sağladı. Antep sağlandı maç. Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bazı insanların Aziz Yıldırım'la meselesi olabilir. Bazı insanların Aziz Yıldırım'la düşmanlık olabilir. Aziz ile ilgili düşmanlıklarını Fenerbahçe üzerinde vur, Antep üzerinde vurmak alçaklıktır ve şerefsizliktir.
Kim yapıyor bunu?
Antep, bu kim yapıyorsa Kim yapıyorsa söylüyorum. Bakın ben, bakın ben söylüyorum, kim yapıyorsa şerefsizlik.
Hayır isim verin ama ortaya konuşmayın böyle.
Antepspor'un tarihinde zerre leke yoktur. Biz Türk futboluna on beş yirmi yıl ekol olarak futbol, e, başkanlık yaptık. Bizim yanımızdan bunun şüphesi geçemez, geçemez. O nedenle üzülüyorum. Futbola verdiğimiz emeklere üzülüyorum. Bunlara sakız olmaya da üzülüyorum. Bunlar yakışmıyor. Bir belgesi olan, bakın söylüyorum, Kirilov'un belgesinin olduğunu hangi röportaj, hangi gazetede söylediğini de bilmiyorum.
Sayın Başkan, hangi gazetede söyledi yazıyor mu?
Söyle, söylüyorum.
Efendim bunları getireceksiniz kardeşim. Bak Kirilov şu anda Rusya'da.
Neyi geçeceğiz? Rus basınına verdi demeç.
Ya bırakın bunlar. Bunlar hepsi çok küçük hesaplar. Bunlar hepsi çok küçük <laughs> ayak oyunlarıdır. Kirilov bizim yanımızda kaldı. on yıl sonra Kirilov'un ağzından buradan bir demeç yayınlandığını söylüyorsunuz. Çok ayıp şeyler.
Celal Bey kendi vermiş demeci, ben vermedim ki.
Bu, kim de vermez öyle bir şey. Bunlar hepsi yalan. Asla böyle bir şey olmaz. Bakın bunu dava, evet bu dava konusu yaparım.
Rus basını yalan yazmış yani.
Herkes bunun altında kalır. Bir dakika, Antepspor'u başka kulüplere karıştırmayın. Antepspor'un mazisi temizdir. Başkanı onurludur. Takımı da şerefle bu işi on beş yıl yapmıştır. Bizi başka meselelere alet etmeyin, alet etmeyin. Teessüf ediyorum ve üzülüyorum. Eğer Kemal Belgin oradaysa, bizi tanımasına rağmen müdahale etmemişse onlara teessüflerimi bildiriyorum, üzüntülerimi bildiriyorum. Ayıp ediyorsunuz siz yani.
Say- Sayın Başkan yalnız
Bir dakika, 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 bir dakika. Bunu biz yazmadık. Bunu sizin oyuncu, bunu sizi bakın şey, bakın bir dakika Celal Celal Bey, o zaman o zaman bakın o zaman Kirlo'yu mahkemeye vereceksiniz.
Kim yani? Bizim oyuncumuz yazmaz bunu. Benim oyuncum, yani Antepspor futbolcusu bunu yapmaz. Ya, ya Kemal Bey, bakın ben de şimdi söyleyeceğim, diyeceğim ki filan yerde
Kirlo'yu mahkemeye verin Celal Bey.
Evet.
filanın demeci çıkmış böyle olmuş. Bunlar ayıp şeylerdir. Bakın on küsur yıl geçmiş. Ne oluyor? Kazan dibi karıştırılıyor. Bunun meselesi şu: Antepspor maçı verecekse niye maçı üç sıfır yapıyor? Antepspor maçı verecekse niye başı, baştan beri vermesin?
Bakın bir dakika.
Galatasaray Fenerbahçe'ye dört üç yeniliyor. O ayıp olmuyor. Bazı maçı satmıyor. Küçük takım yenildiği zaman maçı satıyor.
Bak.
Herkesin onuru ve haysiyeti var.
Tabii.
ben e, Sayın
Kimsenin haysiyeti oynamayın. Bu doğru değildir.
Ben ben bakın bir dakika, bir dakika biraz evvel maçın gidişatıyla ilgili çok önemli iki pozisyonu söylediniz. Orada hatalısınız. üç sıfır iken Fatih Tekke dördüncü golü kaçırdı. dört sıfır.
Niye kaçırsın Fatih? Şerefli bir adamdır.
Ben kaçırdı dem ben bir dakika, ben Fatih kasten kaçırdı mı dedim.
Mustafa Şahin Türk şerefli bir adamdır. Türk futbolunda hizmet etmiş insanlardır. Bu çocuklar niye maçı kaçırdılar?
Kasten mi kaçırdı dedim.
Ha denmez bunlar. Diyemezsiniz çünkü doğru değil bunlar yani.
Hatta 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 ha, öyle deme.
Başka Sayın Başkan öyle demedi.
Kemal Bey,
Hatta üç üç iken Mustafa'nın mutlak bir pozisyonunu kaleci Rüştü kurtardı.
beyefendi altmış yedinci dakikada bir dakika sonra Mustafa kaçırdı. Bir dakika, iki dakika sonra Fatih kaçırdı.
Rüştü kurtar Rüştü kurt e, e, evet.
Bunlar Türk futbolunda olur. Bunlar
Ol, tabii ki olur futbolda.
E ben kaçırdı deyince ben kaçırdı deyince ben kaçırdı deyince kızıyorsunuz.
beş tane, Brezilya'nın beş tane futbolcusu üçü penaltı, penaltı kaçırıyor, Ondan sonra diyorsunuz ki bilmem ne oldu.
Kendiniz de kaçırdı diyorsunuz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Brezilya'da futbolcu penaltı kaçırırsa olmuyor.
Ben kaçırdı derken kızıyorsunuz. Kendiniz de kaçırdı diyorsunuz. Kendinize niye kız?
Kaçırdı tabii. Futbolda bunlar vardır. Yok mu bunlar yani?
E var tabii.
Celal Bey futbolda şike de var Celal Bey.
Ben de bir şey demiyorum ki.
Allah Allah.
Futbolda var deyip her şeyi konuşmayın. O zaman el iki, o zaman el iki yarın mahkemeye verin.
Her şeyi konuşabilirsiniz. Ya verirse vereceğiz tabii.
Yarın mahkemeye verin. Öyle boş meydanı boş boş sallamak olmaz.
Bakın. Ya, bırak ben sallaması.
Kusura bakmayın. Bakın, bakın Celal Bey.
Sallamak da yakışır. Kızmasına gerek yok.
Biz bu ülkede şike için mücadele ediyoruz.
Allah Allah.
Alın teri için.
Hiç şey kapatmıyor.
Kim yapıyorsa şerefsizdir, tamam mı?
O beni ilgilendirmez ama bizi sakın yapamazsınız.
Kim yapıyorsa. Kim yapıyorsa şerefsizdir.
Antep Spor'u kimse buna baş edemez, edemez.
Öyle boş boş yere
Sayın
Onu yapan
konuşmayın.
Başkan, e, say,
altı yıkarım.
Verin futbolcunuzu mahkemeye, çıkın karşımıza
Bunu sana söyleyeyim.
Sayın Demir lütfen sakin olun.
konuşalım.
Terbiyesizlik bunlar.
Sayın Başkan, biz,
Futbol, bunlar spor şey yaptığınız spor değil.
Bırakın sporu falan anlatmayın bana.
Sayın Başkan,
Bilmem bilmem nereye çıkmış.
Ne sporu ya? elli yıldır bin tane şike olmuş.
Uyuyorsunuz siz.
Hangi spordan
Yakışır mı bunlar
lütfen ama
bahsediyorsunuz bana?
yani?
aynı anda bağırarak seyircilerimiz konuşamıyor.
Ha, Kirilo başta gazetede beklemiş de böyleymişmiş.
Say,
Şimdi mi getiriyorsunuz? Ayıp değil mi bunlar yani?
Şimdi konuşmuş adam, ne yapalım?
Şimdi konuşmuş.
Adam yeni açıklamış.
lütfen bağırmadan konuşalım.
Şimdi konuşmuş. Bunların hepsi yalan. Hepsi yalan bunların.
O bağırıyor, ne yapayım?
Hepsi yalan bunların.
E, Sayın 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 Başkan telefonda olduğu için tabii ki sesini duyurmak için böyle bir mecburiyetli hissediyor olabilir. Sayın Başkan, e, burada sadece eski oyuncunuzun verdiği bir röportaj aktarıldı. Gaziantepspor'un o dönemde...
Efendim, sizin kendinize göre gelsiniz gazeteniz sorabilir.
Yani Rus basınının canı sıkılmış.
Ben yok ya, yok canım.
Rus basınının canı sıkılmış. on üç yıl sonra Fenerbahçe maçını yazmış.
Sayın Demir lütfen.
Yani Kirilo'nun da işi gücü yok. on yıl sonra gelmiş, bugün böyle bir demeç vermiş. Ne güzel canım şey ya.
E, evet ama bu, bu o futbolcunun problemidir. Yani sizin
Herhalde yani.
Ya yani benim ben Kirilov'u Kirilov'u on yıldan beri on yıl görmüyorum.
hukukunuz da vardır. Kendisiyle muhabbetiniz de vardır. Konuşursunuz.
Kirilov'un hangi takımda oynadığını bilmiyorum. Akıbetini de bilmiyorum. Ama benim futbolcumun akıbetini ben bilmiyorum. Siz bugün oturuyorsunuz, Türkiye'de mesela konuşurken Kirilov'un ağzından bir tane demeç Türkiye'nin gündemine getiriyorsunuz. Buradan Antepspor vuruyorsunuz. Bu yakışmaz size. Bu bana da yakışmaz.
Yok, estağfurullah.
Peki, peki, peki eski futbolcunuz eski futbolcunuz on yıl sonra bir röportaj verse deseydi ki Celal Doğan Türkiye'nin en büyük başkanıdır.
Antepspor'un bizim bulunduğumuz yerde bunlar konuşulmaz.
Biz bunu da konuşacaktık.
Doğru, efendim, doğru değil bunlar efendim.
Bu da mı yakışmayacaktı?
Bakın benim, benim küçük büyüklüğümü kimse tartışmaz. Benim ne olduğumu Türkiye biliyor.
Celal Bey, sizin kadar biz de futbolun içindeyiz elli yıldır. Bu ülkede neler döndüğünü de biliyoruz.
Olabilirsin kardeş, bu beni ilgilendirmez.
Buluyoruz. Böyle boş laflar da benim karnım tok, kusura bakmayın.
Yapın. Ya biraz bırakın bunlar bu ağızları ya. Bu ağızları biz çok gördük.
Ben bırakmam. Söyleyeyim. Ben alın terine, alın terine mikrop bulaşlarının peşindeyim. Ben bırakmam.
Vay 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 hak sahiplerine bakın.
Onu söyleyeyim.
Vay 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 hak sahiplerine bakın. Türk futbolunda halde ne konuşuyorsunuz be?
Türk futbolu bu yüzden bu halde işte. Bunları konuşmadığımız için bu halde.
Ama işte sizin yüzünden bu halde.
Türk futbolu, Türk futbolu, Türk futbolu Elazığ Diyarbakır maçında kırk
Spekülasyon yapanların sayesinde bu halde. Bugün Türkiye'de seyirci azalttınız. Futbolu dinamikleriniz bunu konuşuyorsunuz.
Yalnız Turgay Demir, siz bağırıyorsunuz.
metreden gol atanı kırk metreden gol atanı konuşmadığımız için bu halde.
Siz bağırdığınız için
Altay'ın nasıl küme düştüğünü konuşmadığımız için bu halde Türk futbolu.
Her şey lafla geçiştirdiğimiz için bu halde Türk futbolu. Başka bir şey değil.
Peki Sayın Başkan, ben başka bir şey soracağım. Hazır yayınımıza katılmışken çok deneyimli bir spor yöneticisisiniz.
Kapandı kapandı.
Kapandı galiba.
Şimdi
Eğer başkanımız konuşmak isterse tekrar hattı alabiliriz.
şimdi şimdi Celal Bey'in telefona neden bağlandığı anlaşıldı.
Ama kendisi izlememiş herhalde, birisi aktarmış.
Hayır hayır. Tabii tabii aktarmış. Neden bağlandığı an, anlaşıldı.
Değişik aktarmış tahmin ediyorum.
Anlayabildiniz mi neden bağlandığını?
E, Gaziantepspor şike yaptı denmiş gibi olmuş galiba burada.
Hayır, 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 hayır.
Oysa ki Turgay Demir
Hayır, hayır abi. Lafları iyi dinleyemiyorsun. Ne dedi? Aziz Yıldırım'a şahsi düşmanlığı olanlar, Aziz Yıldırım.
Evet. Evet, evet.
E mesele o. A Celal Doğan Bey kaç sene, on beş sene mi yaptım dedi.
çok uzun süre yaptı.
Fenerbahçe Kongresi mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yeni kongre üyesi oldu. Ya bırakın Allah aşkına bu işleri ya.
Yeni oldu değil mi?
Bu işleri bırakacaksınız ya. On, bu kadar bırakacaksın.
Hayır, ne kadar kolay ortaya. Aziz Yıldırım üzerinden Fenerbahçe'yle
La, abi.
Ya ben şu anda
uğraşan şerefsizdir. Şike yapan nedir peki? Şike yapan nedir?
Ha, abi zaten bağlanma sebebi belli oldu.
Onu söyle. Evet, aynen öyle.
Antep'le falan alakalı değil. Fenerbahçe'nin kongre üyesi oldu şimdi. on beş sene Antep başkanlığı yaptıktan sonra bana masal anlatmasın. Güle güle kullan, kol kola gezin.
e, evet Sayın Başkan tekrar hatta.
Abi bağlansın.
E, Sayın Başkan, gelinen noktada e, sizin yorumunuz ne olacak? Sonuçta U E F A'dan gelen ciddi cezalar var. E, Türk futbolu nasıl aşacak? Şimdi bir kas süreci var. Ben bunları konuşalım istiyorum. O konuyu kapatmak istiyorum. Çünkü o bir röportajdı. Siz o konuyu
Siz programımızı konuşun. Ben size başarılar diliyorum programımıza ama ben rica ediyorum. Antepspor on beş yıl Türk futboluna çok ciddi hizmet yapmış bir kulüptür. Onurlu ve haysiyetli futbolcuların bulunduğu bir kulüp, kulüptür. Bizim yaptıklarımız Türk futbolundaki havuzlar bizim büyük katkımız oldu. Tesis etmeye katkımız oldu. Biz Türk futbolundaki herkesi kardeş ve dost olarak Antep'te ağırladık.
Celal Bey, Edirne'deki gerçeği söyleyip Kars'ta haklı çıkmaya çalışmayın.
İz bıraktık.
Konumuz Antepspor değil. Siz ağır bir laf söylediniz.
Senden, senden, ben, ben, beni ilgilendirmiyor.
Aziz Yıldırım düşmanlığını Fenerbahçe üzerindendir. Siz Aziz Yıldırım'ın avukatı mısınız?
Sizin programınız dışında herkes
Siz Aziz
lütfen bağırmayalım.
beni ilgilendirmiyor.
Yıldırım'ın avukatı mısınız?
Beyefendi herkes, ben kimsenin avukat değilim. Aziz Bey'in avukata ihtiyacı yok.
Size ne Aziz Yıldırım'dan?
on tane program izliyorum, on tane program izliyorum. dokuzu Aziz Bey'e program yapıyor. İzlemek istemiyorum, program izleyemiyorum. Rica ediyorum size ya.
İzlemeyin canım, izlemek istemiyorsanız.
Allah Allah.
Sayın Doğan, nasıl nasıl karşılıyorsunuz U E F A'dan gelen cezaları, onu sorayım.
Mesela, buyurun efendim. Sevgili kardeşim bakın tahkimi var, kası var, yargısı var, mahkemesi olan bir dava var. Meselenin nereye varıp koymayacağı konusunda bence sonuçlar beklemek gerekir. Şimdi geçen sefer iki artı birdi bak maç bile düşmüş. Tasda ne olacağı belli değil. Yargıtay'da süren bir dava var. Kim ki futbola hile katmışsa ondan aşağılık adam yoktur. Kim ki futbolda zerre kadar bir şey çalmışsa o dünyanın en aşağılık adamıdır. Ama yapmamış insanların da bizim de meselemizi ortaya atıp atarak başkasının eleştirme konusu yapmak bizim adımızın bulaşması doğru değildir. Benim aradığım budur. Onun için bizi ilgilendirmez kimsenin ne yapıp yapmadığı.
Ben konuşmayayım, bağırmayayım. Niye ona gitmiş mi sorar mısın?
İnsan ben söylerim Bilsem de İran'a da giderim, dünyada her yerine giderim, Türkiye'de her yere giderim.
Fenerbahçe heyetinde.
Ben on beş yıl Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. Ben siyasetçi, partizan değilim. Ben objektif bir adamım. Ben adaletin ve hukukun olduğu yerde varım. Başka yerde olmam. Dostluklarla iş karıştırılmaz. Bunu bir iyi bilmeniz gerekir. on bir buçuk milyon nüfusu halkı ve belediye başkanlığı yaptım. Halk beni gönderirken saygıyla gönderdi. Arkamda bir tek kırışık bırakmadım. Yaş yemedensе acı yemedim ki kusayım. Bu nedenle mesele Antepspor meselesidir. İstirham ediyorum. Gaziantepspor meselesinin bu konunun polemik konusu yapılmasından rahatsız oluyorum. Yayınlarınızda başarılar diliyorum.
Hassasiyetinizi dikkate alıyoruz. Ee, ama son kez hatırlatalım. Burada sadece sizin eski futbolcunuzun bizden çok uzakta kendi ülkesinde verdiği bir röportaj gündeme gelmişti. Ee, amaç kesinlikle Gaziantepspor'u sizi e, lekelemek değil, o röportaj üzerinden bir değerlendirmede bulunmaktı. Sizin de hukukunuz vardır. Kendisine açar sorarsınız ya da gerekli şekilde hakkınızı, sizin hakkınızı, Gaziantepspor'un hakkını ararsınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Hiç endişe etmeyin. Mutlaka araştıracağım. Korkmayın yani.
Ee, yanıt hakkınızı kullandınız, programımıza bağlandınız.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Ee, iyi akşamlar, iyi geceler. Ee, evet, çok az süremiz kaldı artık. Ee, birkaç dakika içerisinde programı kapatacağız. Ee, Celal Doğan'ın telefonu da kapatmışken onun kişiliğinde veya Gaziantepspor'la ilgili bir şey söylemek babıyla mevcut.
Hayır hayır.
Ee, hayır, şu anda sadece e, gelinen noktada
Ben kişilerle uğraşmam sevgili dostum. Ben sisteme bakarım. Ben ben diyorum ki bu ülkede topu patlattılar.
kas süreci resmen başladı.
Bunu patlatan Ahmet'tir, Mehmet'tir, Hasan, o çok önemli değil. Ama şu lafı çok ters bir laf. İşte efendim Aziz Yıldırım üzerinden Fenerbahçe düşman. Bu senin haddin değil bir defa. Kimsenin haddi değil.
Ay Aziz Yıldırım düşmanları.
Ha düşmanlığı diyor. Sana ne? Onu Aziz Yıldırım söylesin. Bu bir. İkincisi biz burada Fenerbahçe için uğraşmıyoruz. Beşiktaş için uğraşmıyoruz. Trabzon için temiz futbol için uğraşıyoruz. Yani tüyü bitmemiş yetimler her kulübün namuslu diyoruz ki saha sonuçlarını sahada alın teri belirlesin diyoruz.
Her kulübün,
Kupayı kim hak ediyorsa o alsın diyoruz. İnsanlar bütün sonuçlarının kamu vicdanında aklanacağı maçlar izlesin diyoruz. Çok şey istemiyoruz herhalde. İstediğimiz budur.
evet, son bir cümlede Kemal Belgin sizden alalım. Kas süreci başladı. Yargıtay süreci e, devam ediyor. E, ama gelinen bir nokta var.
Tabii gelinen bir nokta ben söyledim. Yani lafımın başında da Türk Türkiye'nin futbolu boş ver, sporu boş ver. Türkiye'nin çimentosu iki tane kulüp Cumhuriyet'ten önce alınlarına uluslararası alandan kara bir leke yapıştırılmıştır. Bizim federasyondan hiçbir şey yapılmamıştır diyeceğim. Ama bizim federasyonun İbrahim Akın'a, tabii kurulların federasyonu neden iki sene ceza verdiğini anlamış değilim. İkisini yan yana koyduğumuzda insanlar akıllarını başlarına toplasınlar. Bizim şahıslarla ilgimiz yok. Türkiye Beşiktaş Fenerbahçe üzerinden çok ağır bir alnına çok ciddi bir leke yapıştırılmıştır. Tabii ki umut ederiz işte kastı mastı falan falan bunlar ortadan kalksın ama kalkmayacak gibi gözüküyor. Niye? Hukukçular işte Öyle diyorlar. Biz hukukçu değiliz.
E, tüm hukukçuların yorumları
Tüm hukukçuları böyle. Hepsinin yorumu böyle.
iki kulüp adına çok umut vaat etmiyor.
Şey, yani insanlar bunlara eleştireceğine, ya niye buraya gelindi Turgay'ın dediği gibi diyeceğine, yok efendim işte Aziz Yıldırım düşmanları. Ya yapma Celal Başkan ya, on beş sene sen Türk futboluna hizmet etmişsin.